Bir, sizin artı biriniz var. Balonu alalım. Balon düştü.
Abi, kırmızı artı 3.
Artı 3 hata var kırmızının. Tamam ama balon düştü ya. Bu modda düşen balonları sayıyoruz. Evet, Mehmet Emin'in bir birler. Yandan denedin mi hiç? Evet, 5, 4, 3, 2, 1 köşelere. Evet. Haydi Mehmet Emin. 2, 1 başla. Evet, az kaldı. Düştü. Mehmet Emin'in artı 2'si var.
Çekil, çekil.
Mehmet Emin artı 2.
Çekil, çekil. Çekil, çekil.
Evet. Deniz, kaç dakikamız oldu?
1, 1, 10, 1.
1 dakika 10 saniye, tamam. Mehmet Emin'in artı 3'ü var.
Mehmet Emin bir balon daha patlatırsa ya da düşürürse kazanan Mehmet Emin.
Zaten bu haliyle kazanıyor da. Yine de müsabaka bitene kadar biz bu süre verelim. Evet, 5, 4, 3, 2, 2.
4,
Sizinki 2. O zaman berabere uzatmaya gidiyoruz. 2, 1, başla.
Başladı.
Sanki biraz torpil varmış gibime geliyor.
Kırmızı artı 1, kırmızı artı 2,
5, açıldı.
5, 4, 3, 2.
Açıldı. Evet.
Kafa kafaya.
Kırmızının artı 1'i var.
Artı 2 abi.
Artı 2 mi oldu? Artı 3. Yandan vurdu.
Artı 3 oldu.
Artı 3 oldu, evet. Kırmızının artı 3'ü var. Kırmızı artı 3. Kırmızı atak saymayalım bunu, kafa kafaya. Evet.
Ve kazanan kırmızı.